Everything changes.
Merhaba arkadaşlar, Avcı Adem kanalına hoş geldiniz. Minecraft serimize 3. bölümümüzden devam ediyoruz. En son hatırlayacaksınız ki bu şeyde kaldık. Neydi o ya? Şu aşağı katlara falan yapmıştık. Sonra dışarı çıkıp seviye kasmıştık. Ben şimdi size yaptıklarımı göstereyim. Burayı zaten daha iyi bir şekilde yaptım. Ondan sonra 2 kat falan aşağı indim. Dur göstereyim. Hadi şuradan bir in aşağı. Heh. Burayı böyle yaptım. Böyle yerleri düzenledim. Sonra buraya da zırhlarımızı koyabileceğimiz güzel bir yer yaptım. Ondan sonra bir alt kat daha ineceğim aşağıya. Oraya da Nadır mı diyorlar, Nadır mı diyorlar, ne diyorlarsa oraya geçiş yapmak için bir yer yapacağım. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde arkadaşlar buraya çiçekler falan ekeceğim. Sonra madene gideceğim. Madende bir şeyler bulmaya çalışacağız. Geri döneceğiz. Ondan sonra videoyu bitiririm diye düşünüyorum. Şimdi şu envantere bir bakayım abi. Bu çiçekleri buraya ek. Bu şekilde böyle. Şu arkaya da koyayım. Yani güzel duruyor. Daha şık durur. Madene gitmek için karşıyı kullanacağız. Evin altından kullanmak istemedim fazla. Ev bozulmasın. Hiç gerek yok. Karşıdan aşağı ineceğiz. Bir de bu şuraları düzenleyeceğiz. Şu ay Allah'ım. Bu blokları bu seviyeye indireceğiz. Bu gördüğüm üstünde olduğum seviyeye. Elimize kürek alalım. Kürek de daha hızlı. Şöyle. <clears throat> Dın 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 dın. Çık abi sen şuradan. Bunları kazalım kazalım abi. Şuraya kadar tamam.
Ya hangi hizayı alayım ya? Buna tamam. Biraz uğraşacağız ama. Bir şey olmaz, problem değil. Bakalım diamond bulmaya çalışacağız. İnşallah çıkar. Evet arkadaşlar, bu serimizden sonra, Minecraft Survivor serisinden sonra parkur yapmayı düşünüyorum, bir 5 bölümlük falan. Sonra da bir tane daha mod vardı, ismini unuttum şimdi. Onu yapacağım. Daha sonra PlayStation'a geçmeyi düşünüyorum. PlayStation şu an biraz beklemede, biraz beklesin. God of War serisine başlayacağız. Yani kaç bölüm sonra başlarım? Bu Survivor serisinden 25 bölüm sonra falan God of War'a başlamayı düşünüyorum. Aha, bitti. Demir de kalmadı ya. Demir de bulursak iyi olur. Ben bu şeylerin de, köylülerin de şeyini haşet ettim, evlerini. İnşallah bana beddua etmezler vallahi. Ne derlerse tutar yani. Ev falan kalmadı onlarda. Her şeylerini çaldım abi. Dızladım. Şöyle yaralım abi. Aldıklarım şeylerin ne işe yaradığını da bilmiyorum. Büyü falan diyor galiba. Ben anlayamadım onu. Sonra bakarız onlara da. Şöyle. Burayı çit yaparım. Etrafını. Şuradan.
Tamamdır. Buradan devam ediyoruz. Yardıralım abi. Ama şimdi bu lavuklar gelmesin başıma. Bela olacaklar yine. Gece oldu. Kaskım da zaten yarıldı. Zincirli kask takıyorum şu anda. Bakın. Zincir var kafamda abi. Zaten diğerleri de patlayacak yakında. Geçmiş olsun. Bizi haşet etmesinler de abi. Ne yapıyorlarsa yapsınlar. Bir de bu madende aleve falan düşmeyeyim veya kaybolmayayım. Gerisi kolay. Ve bunlar öldüremezler beni. Tamam. Şu an oyun tuhaf bir şekilde kasıyor. Biraz. Şurayı da düzenleyeyim abi. Lan oğlum dur. Ya sabır ya sen. Oğlum mal mısın sen ya? Kılıcı da alamadık elimize. Bir dur abi. Hı. Öküz. E ne oldu şimdi bana bulaştın? Şunu da koyalım abi. Şuradan. Dın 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 dın. Rın dın dın. Ne oldu lan? Ve kırıldı. Mükemmel. Şu bitsin de hadi bir gidelim ya. Of. Madene. Toplayayım şunları abi. Dur lan. İt. Şurayı da abi düzenleyeyim.
Bunlar hep Creeper ibnesi yaptı ya. Patladı patladı. Bu hale geldi. Durmuyor ki. Öküz. Yalnız ben bu endermenleri hiç öldüremiyorum. Ben inşallah gelmez. Vallahi bir koyuyorlar zaten canın yarısı gidiyor abi. Bir diamond kılıç bulayım abi. Bundan sonra kimse bize yan bakamaz abi. Şuraya çıkalım. Şunları hemen şuraya koyayım. Şuradakileri. Hadi gel şuraya abi. Aa, bunu da koyayım. Bunları da. Seni de. Başka, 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 başka. Başka bir şey yok galiba. Kal burada. Tamam. Şimdi gidelim abi. Madenimize. Bir uyuyayım. Kalkalım sonra gidelim. Evet başlıyoruz. Ya Allah. Haydi. Valla maden gelene kadar veya 64 blok olana kadar kazacağım. 10 falan oldu galiba şu an. 1, 12. Tamam abi demir çıktı. Bunları yukarı çıkarken alırım. Şuraya koyayım şu meşaleyi.
Nasıl diamond çıkar o yöntemi de bilmiyorum. Vallahi asbelkader gidiyoruz. Bakayım abi. Bayağı gittik ya. 30. Şuraya koyayım. <clears throat> 31, 32, 33, 4, 5, 6, 7, 8. Abi altın çıktı. Tamam. İyi oldu da altın galiba taş kazmayla kazılmıyordu. Zaten bunlar yolumuzun üstünde. Almaya gerek yok. Şurayı aydınlatayım. 45'te falanız galiba ya. 9. Bakalım abi gözüküyor mu? Evet. Bayağı gittik. Ama bir maden çıkmadı be. 60 oldu. Son 4 tane. 1, 2. Abi sonsuza gelmişiz. Dur, bayağı gittik bayağı. Şuradan gidelim bakalım. Çıkar diye tahmin ediyorum ama. Sen kırılacağım birazdan zaten. Tamam, redstone.
Şuradan bir bakayım abi. Belki diamond falan vardır. Redstone varsa diamond da vardır ya. Yok galiba. Devam edeyim buradan. Abi hiçbir şey çıkmıyor ya. Lan bahtımız kara be. Hiçbir şey çıkmıyor vallahi. İyi. Bari maden çıktı da dur bir dikkat edeyim abi. Allah korusun. Vallahi düşersem küfürü basarım. Şöyle abi. Eğelim kendimizi. Buraya bir bakayım. Aha. Bu ne lan? Bismillah. Bu ne abi? Bak bir ibnelik çıkarsa. Ben bu lava düşersem. Video falan demem. Ana avrat girerim bak. Öyle bir şey olmasın da. Tamam abi. Şuraya ışığımızı koyalım. Ne bu? Kaz abi kaz kaz kaz. Tamam. Buradan. Oo, bu iyi. Bu gayet iyi. Gereksizleri koyayım. Koy abi koy. Bu önemli. Lan chestlerden birisinden bir diamond çıkarsa var ya. Çok çok güzel, çok tatlı olur da. Ya bok çıkıyor. Nah çıktı. Şunu alayım. Bir de bunu alayım. Yok abi hiçbir şey yok. Buraya doğru gideyim abi.
Yok abi, Diamond adına hiçbir şey yok. Bari bir iki tane çık be. Bizi de sevindir. Ama dur, ben buradan bulacağım. Aman abi dikkat et. Bok yoluna düşmeyelim. Sen de git. Koy abi şunu. Heh. Üstümüzde var mı? Yok. Yok, hiçbir yerde yok. Abi lav varsa Diamond'ın olması da lazım değil mi ya? Yok abi yok. Cünüp müsün nesin sen? Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Tamam abi. Şşt. Ulan bir tane bile çıkmaz mı be arkadaş be? Haydi artık çık Allah'ını seviyorsan hadi ya. Ne yaptılar? Oyunda Diamond'ımı sildiler. Ne yaptılar abi? Burada da yok. Hiçbir yerde yok. Vallahi yeter ya. Abi lavın olduğu yerde Diamond'ın olmama ihtimali sıfır. Demiri ben ne yapayım? Götüme mi sokayım? Tövbe Allah'ım tövbe ya. Oğlum Diamond lazım lan bana. Diamond ver daha. Of. Neyse bunları da alayım. Bunları da bulamayanlar var dayı.
Yok abi yok. Of. Lan ne şanssız adamım ben be. Neyse buradan çıkayım. Burada yok. Burada yok yani. Ne yapayım? O ses neydi? Tırstım abi. Bayağı tırstım. Şuradan devam edeyim. O ses neydi abi ya? Bak korkarım ben böyle şeylerden. Aa, burada da su var abi. Oğlum. Daha 2 dakika dur la. Koy lan şunu. Şuraya koy, şuraya. Koysana şuraya oğlum. Ya sabır. Dur. Bir dakika. Ha gayret. Olacak. Hadi am. Tövbe Allah'ım tövbe ya. Ya. Ya senin ben. Tamam abi. Gir şuraya. Nereden geliyor bu amına kodumun suyu? Bu ne oğlum? Tövbe Allah'ım tövbe ya Rabbim. Abi bu boğulmayalım da. Oha diamond. Vallahi buldum. Vallahi buldum. Dur. Dur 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 dur. Su nereden geliyor? Su nereden geliyor? Şuradan mı geliyor acaba ya?
Aman abi. Tamam. Diamond bende ya. O benden kaçamaz o. Ha gayret. Abi çıka çıka buradan mı çıktın ya? Hadi. Dur. Dur lan. Tamam abi. Hızlı hızlı. İki tane çıktı. Lan. Oğlum öleceğiz lan. Tamam. Sen bir dur. Ne lanet bir şeymişsin be. Tamam. Her yerden çıkıyor ya. Dur. Şuradan bir deneyeyim. Şimdi. Dur dayı dur dur. Dur gözünün yağını yediğim dur. Yok bir şey. Bu su nereye kadar gidiyor acaba? Nerede bitiyor? Onu merak ediyorum. Patladı. Yok abi bunun nereden geldiği bile belli değil. Bir dakika.
Bakayım bir dalayım abi. Abi bizimki de var ya. Ağır modda yüzüyor. Var mı? Yok abi. Çıkış yok. Geri gel. Ya boğulduk, tamam. Bir dakika. Dur abi, Allah'ını seviyorsan yapma. Yapma. Abi öldük ya. Abi yok böyle bir şey ya. Of. Lan. Lan lanet olsun böyle işe ya. Of. Onları geri de alamam şimdi. Ta ebesinin gözünde. Yanmayalım diye kendimizi koruyorduk. Gittik boğulduk ya. Ya böyle şey olur mu ya? Saçmalığa bak ya. Lan onca iş boşa gitti ya. Neyse arkadaşlar. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Kanalıma destek olmayı unutmayın. Bay bay.